Psikologların psikolojisi bozulur mu? Bu psikolog olmayan insanların hep merak ettiğini fark ettiğim bir soru. İşte size psikolojisi bozuk insan dinliyorsunuz. Zor hikayeler dinliyorsunuz. Hiç üzülmüyor musunuz? Etkilenmiyor musunuz? Psikolojiniz bozulmuyor mu? Ben buna şöyle cevap vereyim. Mesleğin uygulama kısmı nasıl oluyor? Ben iki kez hastane stajımda görmüştüm. Stajyerken ben psikoloğun yan tarafında görüşmeyi izlerken ilk zamanlar özellikle yani o kadar üzülüyordum, anlatılanlardan etkileniyordum ki. Benim ilk gördüğüm bir akte görüşmesiydi. Psikolog envanterdeki soruları soruyor. Çocuğunuz şunu yapabilir mi? Hayır. Yemeğini kendisi yer mi? Hayır. Merdivenlerden çıkabilir mi? Hayır. Hayır, hayır, hayır. Gelişimsel geriliği olan bir çocuğun annesiydi. Ve sürekli hayır dedikçe morali bozuldu. Ağlamaya başladı ve ben var ya yan taraftan izliyorum ama bittim yani. Bu annenin üzüntüsüne şahit olmak, eşlik etmek hani beni çok zorlamıştı. Ama zaman geçtikçe, stajım devam ettikçe, bunları sık sık duydukça, duyarsızlaşmak gibi değil, alıştım. Ve benim dikkatim psikoloğa odaklanmaya başladı. Psikolog bu anlatılanları nasıl karşılıyor? Görüşmeyi nereye götürüyor? Bunları böyle öğrenmeye başladıkça, nasıl desem, mesleki bir göz gelişmeye başladı. Üniversitede Şenur hocam vardı. O bize son sınıfta klinik görüşme dersinde demişti ki siz görüşmeler yapıp tecrübe kazandıkça şuradan şöyle bir üçüncü gözünüz oluşacak demişti. O gözünüz size görüşmeye dışarıdan bakacak demişti. Ben bu benzetmesini hiç unutmadım ve ne demek istediğini görüşme yaptıkça anlamaya başladım. Bu biraz gerçekten tecrübelendikçe gelişiyor sanırım. Bu görüşme nereye gidiyor? Karşımdaki kişi bana esas ne anlatıyor? Bunu da değerlendiren mesleki bir gözle kendi içimde eşlik etmeye başlayınca bir arkadaşımı dinlerken ki o duygudan çıkıyorum. Bu hikayelerin size dokunan yanlarını kendinizde ayrıca çalıştığınızda ve mesleki bir gözle dinlediğinizde psikolojik olarak daha dayanıklı olursunuz.